Selamlar herkese, yeni bir videoda daha beraberiz. Bu videoda sizlerle birlikte önümüzdeki havanın durumunu konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu Cuma günkü düşecek olan sıcaklıklar, ayrıca önümüzde bizi bekleyen yağışlar, doğuya gelecek olan kar yağışı, batıya gelecek olan da yağmur. Bu videonun konusu bu arkadaşlar. Uzun vadeli tahmin yapmayacağım. Sadece uzun vadeye dair bir tane görüntü göstereceğim. Onun haricinde bu videonun amacı kısa vade olacak tamamen. Kendisi eğer ki videolarımı görmüşse veya izlemişse ne mutlu bana. Kadir Emre'den bahsediyorum arkadaşlar. Kadir Emre abimizden. Onunla birlikte bir yayın yapmayı düşünüyorum. Şu an onunla iletişim haline geçeceğim. Daha geçmedim. Bunu da ilerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz. Şimdi öncelikle kısa vadeli tahminden başlayalım. Cuma günü arkadaşlar ülkemizde yurt genelinde sıcaklıklar mevsim normallerinin altına inecek. İstanbul son yıllarda bir ilki yaşayacak ve Ekim ayında 10 derece görecek arkadaşlar. Yine Ankara, Bursa, ayrıca Karadeniz Ekim ayına alışılmadık sıcaklıkları görecek gece sıcaklığı olarak Cuma günü. Daha sonra bu sıcaklıklar hafta sonundan itibaren yeniden artacak. Bunu Vixars'ın sıcaklık haritasında da zaten görebilirsiniz. Bu şekilde tam anlamıyla soğuk hava atağı yakın vadede şu anlık yok. Yağış olarak ise doğuya kar geliyor arkadaşlar. Yeniden Trabzon'un iç kesimlerine, belki merkeze de olabilir. Doğu Anadolu'nun neredeyse tamamına, Erzurum'a yoğun, Van, Iğdır çevrelerine yine aynı şekilde kar yağışı gelecek. Batı bölgelerimizde de İstanbul çevresinde anlık yağış geçişleri var. Düzce, Zonguldak taraflarında, Batı Karadeniz'de yine aynı şekilde. Adana, Hatay çevresinde de yağış yağmur şeklinde. Ayın 21'inde Güneydoğu Anadolu'da yağış yağmur şeklinde. Erzurum çevresinde yaklaşık olarak 2-3 gün sürecek yoğun bir kar yağışı bekleniyor. Bugün bir haberde daha gördüm. Kayseri'de Erciyes Dağı'na 10 santimetre kar yağmış. Şöyle biraz daha ileriye bakarsak bölgesel yağışlar var Antalya çevresinde, Hakkari çevresinde. Yine aynı şekilde Muğla taraflarında daha çok. Doğu Karadeniz'de yine yağışlar var. Ayın 3'ünde artık Kasım ayının ilk haftasına giriş yaptığımızda Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da yeniden yağış var. Yağışlar Erzurum çevresinde kar yağışına dönüyor. Kalan yerlerde yağmur şeklinde gözlenebilir. Yüksek kesimlerde 1000-2000 rakım üstü yerleşkelerde yağış karla karışık yağmur olarak kendini gösterebilir. Şimdilik Vixars'taki tahminler bu şekilde. Meteorolojinin de bir haftalık tahminlerine bakalım. Evet, meteorolojide de yine aynı şekilde belirtilmiş. Cuma gününden itibaren kuzey, iç ve doğu kesimlerde sıcaklıklar azalacak, mevsim normallerinin altına düşecek. Pazar gününden itibaren yeniden mevsim normalleri civarına yükselecek. Perşembe günü Ege'nin kıyıları, Güneydoğu Anadolu hariç neredeyse tüm bölgelerde yağış var. Yağış genellikle sağanak, Doğu Karadeniz'de kuvvetli, doğuda fırtına, güneyde de gök gürültülü sağanak yağış şeklinde kendini belli edecek. Cuma gününe geldiğimizde yağış Doğu Anadolu'da karlı karışık yağmura dönüyor. Güneydoğu Anadolu'da Hakkari çevresinde kuvvetli yağmur var. Yine yayla kesimlerinde bu yağış kendini kar şeklinde gösterecektir. Cumartesi günü de yine Hakkari ve çevresinde yağış var. Kalan bütün bölgeler parçalı bulutlu. Sıcaklıklar düşük. Pazar gününe geldiğimizde artık sıcaklıklar yeniden tırmanışa geçiyor. Karadeniz bölgesinde yağış var. Pazartesi de yine aynı şekilde. Salı günü de Doğu Karadeniz'de yağış var. Onun haricinde yurdun kalanı tamamen parçalı bulutlu. Sıcaklıklar yeniden tırmanışa geçecek. Bu şekilde arkadaşlar, bölgesel tahminler bu şekildeydi. İç ve kuzey kesimlerde dediğim gibi sıcaklıklar 5-6 derece düşecek. İstanbul, Ankara, Bursa bu mevsime uymayan gece sıcaklıklarına tanıklık edebilir. İstanbul'da 10 derece, Ankara'da 3 derece, 2-3 derece civarında. Bursa'da da yine aynı şekilde 8-9 derece civarında bir sıcaklık beklentisi var. Bu videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Daha çok kısa vadeli tahminlerde bulunmak istiyorum. Sizlere anlık güncellemeleri aktarmak istedim. Bundan sonra kanalı biraz daha aktifleştirip büyütebilmek adına Shorts kısmına biraz daha ağırlık verebilirim. Ayrıca bazı meteorologlarla iletişime geçmeye çalışacağım ve onlarla birlikte bir yayın düzenlemeye çalışacağım sizler için. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlar kısmında bana sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Destek vermek için de yine aynı şekilde katıl butonumuz aktif. Destek için de isteyenler zorunlu değil, katıl butonundan yardım edebilir. Sizlere bahsettiğim uzun vadeli model de bu. Kasım ayının 12'sinde çok kuvvetli bir soğuk atağı bekleniyor. CFS'nin verileri bu şekilde. Şu şekilde de görebilirsiniz zaten soğuk atağını. Ülkemize gelebilir. Şu anki verilere göre Karadeniz bölgesini etkileyip yurdumuzu es geçecek. Ancak yine de bu modeller değişebilir. Çoğu bölgemize ilk kar yağışını Kasım ayının son haftası alabilir. Bu sistemin daha çok son haftasında etkisini göstermesini bekliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bu video bu şekildeydi. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.